Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Işık, karanlığın sol elidir. Karanlık da ışığın sağ eli. Ursula K. Le Guin'in bu sözleri gerçekten insanı düşündürüyor ve bugün sizi götüreceğimiz dünyanın tam kalbini anlatıyor aslında.
Kesinlikle. Bilim kurgunun en büyük ödüllerini, yani Hugo ve Nebula'yı almış bir eserden, Karanlığın Sol Eli'nden bahsediyoruz bugün.
Evet, okuyanları bambaşka bir gerçekliğe taşıyan, katman katman açılan bir kitap bu.
Aynen öyle. Hikaye Kış adında bir gezegende geçiyor. Yani şöyle düşünün, yılın en sıcak zamanı bile bizim kutup bölgelerimiz gibi soğuk.
Ama gezegenin kendisinden daha ilginç olan sakinleri, değil mi?
Kesinlikle. Asıl çarpıcı olan onlar. Kış gezegeninin sakinleri çift cinsiyetli. Yani yılın büyük bölümünde cinsel kimlikleri belirgin değil.
Nötr bir durumdalar yani.
Evet, nötr diyebiliriz. Ama Kemmer adını verdikleri özel bir dönem var. İşte o dönemde hormonlarının etkisiyle geçici olarak erkek ya da dişi oluyorlar.
Bu durum tabii bütün toplumsal yapıyı, algıları alt üst ediyor. Cinsiyetin bir güç unsuru olmadığı, bir ayrımcılık sebebi olmadığı bir toplum hayal edin.
İnanılmaz bir konsept, işte tam da böyle bir dünyaya gezegenler arası bir birlik olan Ekümen'den bir elçi gönderiliyor. Adı Genly Ai.
Görevi de oldukça iddialı. Kış gezegenini ve oradaki önemli krallık Karhid'i bu büyük gezegenler birliğine katılmaya ikna etmek.
Tabii ki bu görev hani tahmin edebileceğiniz gibi hiç de kolay olmuyor. Bu sohbetimizde Genly Ai'nin yolculuğuna bakacağız. Onun acemiliğinden dönüşümüne.
Evet, o yabancı dünyadaki politik entrikalara, kadim kehanetlere.
Ve tabii en önemlisi başta destekçisi olan ama sonra hain ilan edilen o gizemli politikacı Estraven'le kurduğu çok karmaşık, inişli çıkışlı ilişkiye odaklanacağız.
Amacımız sadece bir özet sunmak değil tabii. Bu yolculukla birlikte farklılıklarla yüzleşmek, iletişimin ne kadar hassas, ne kadar kırılgan olabileceğini görmek.
İhanet ve sadakat gibi kavramları belki de yeniden düşünmek.
Evet, bütün bunları yapmak istiyoruz. Hazırsanız kış gezegenine doğru bu derinlemesine yolculuğumuza başlayalım. İlk durağımız Karhid Krallığı. Genly Ai buraya büyük umutlarla geliyor.
Hem de nasıl? Ekumen'in tek temsilcisi olarak Karhid'in başkenti Erherang'a adım atıyor. Amacı büyük. Bu izole gezegeni yıldızlar arası topluluğa, Ekümen'e katmak.
Ve başta ona yardım eden çok önemli biri var.
Evet, başlangıçta en büyük destekçisi, kralın sağ kolu, en güvendiği danışmanı, hatta kralın kulağı olarak bilinen Lord Estraven.
Ama Karhid'in siyasi ortamı pek tekin değil sanırım. Oldukça karışık.
Hem de nasıl? Kitapta ayinin tanık olduğu büyük bir geçit töreni var mesela. Kral 15. Argaven'i görüyoruz. Oldukça tuhaf ritüeller var.
Evet, o pembe harç meselesi ilginçti. Bir köprünün kilit taşına konuyor ve eskiden insan kanı ve kemiğiyle yapıldığı fısıldanıyor.
Aynen. İşte bütün bu törenlerin, gösterişin altında müthiş bir gerilim yatıyor aslında. Özellikle Estraven ile Raz'ın, kralın hırslı ve tehlikeli kuzeni Tibe arasındaki rekabet çok belirgin.
Estraven'in Karhide için söylediği bir söz vardı, durumu çok iyi özetliyor bence.
Hangisi? Ha evet, Karhide bir millet değil bir aile kavgasıdır diyordu. Gerçekten de öyle bir hava var.
Ve bu kavganın ortasında Genly Ai için işler birdenbire değişiyor, değil mi? Estraven desteğini çekiyor gibi görünüyor.
Evet, görünüşte Ai'ye sırtını dönüyor ve çok geçmeden radyodan Estraven'in sürgün edildiği duyuruluyor. Sebep? İhanet.
İhanet mi? Kime ihanet etmiş?
İşte işin ilginç yanı o. Ekumen'i, yani Ai'nin temsil ettiği birliği ve onun görevini savunduğu için vatan haini ilan ediliyor.
Bu Ai için tam bir şok olmalı. Güvendiği kişi tarafından aldatılmış hissediyor kendini.
Hem de nasıl? Estraven ona veda ederken önemli bir uyarıda da bulunuyor ama. Karhide'de yayılan bir korkudan bahsediyor, özellikle başkasına duyulan korkudan.
Bu tekinsiz atmosferde Ai bir de Kral Argaven'le görüşmeye gidiyor.
Ve o görüşme tam bir felaket oluyor. Kral Argaven son derece dengesiz, hatta paranoyak. Ekumen teklifini küçümseyerek reddediyor.
Sadece reddetmekte kalmıyor, Ai'nin geldiği dünyayı da aşağılıyor sanırım.
Evet, tek cinsiyetli insanları, yani bizi kastederek sapıklar toplumu diyor. Bu tutum ve Tibe'nin artan gücü karşısında Ai, Estraven'ın uyarısının ne kadar ciddi olduğunu anlıyor.
Ve Eran renkte kalmanın tehlikeli olduğuna karar verip yönünü değiştiriyor.
Aynen, doğuya, kehanetleriyle ünlü öndeyicilerin yaşadığı Otherhorde inzivasına gitmeye karar veriyor. Orada dokumacı Fakse ve Handara felsefesiyle tanışıyor.
Handara felsefesi. O da ilginçti. Nusut ilkesi, yani kabaca fark etmez, önemsiz anlamına gelen bir yaklaşım, bir tür eylemsizlik hali.
Evet, bu durum sürekli bir hedefi olan eylem odaklı Genly Ai için oldukça kafa karıştırıcı oluyor tabii.
Ve orada o meşhur kehanet anı yaşanıyor.
Evet, farklı isimleri olan bekarlar, sapkınlar, kaşıklar gibi öndeyiciler grubu, karmaşık bir psişik ritüelle geleceğe dair soruları yanıtlıyor.
Ai da o kritik soruyu soruyor.
Gethen, yani kış gezegeni 5 yıl içinde Ekümen'e katılacak mı?
Cevap çok net geliyor, evet. Bu süreçte Fakse'nin rolü çok önemli, adeta bir odak noktası gibi ve kehanetin doğası üzerine konuşurken o unutulmaz sözü söylüyor.
Işık, karanlığın sol elidir, karanlık da ışığın sağ eli.
İşte bu söz sadece kehanetin belirsizliğini değil, kitabın temel felsefesini, yani karşıtlıkların aslında birbirini tamamlayan bir bütün olduğunu çok güzel anlatıyor.
Karhaide'nin bu mistik ve politik açıdan karmaşık dünyasından sonra hikaye bizi başka bir yere, komşu ülke Orgoreine'e götürüyor. Ama önce Estraven'in sürgününü takip ediyoruz.
Evet, onun kendi günlüğünden okuyoruz o kısımları, çok etkileyici. Karhaide'den kaçmaya çalışırken Tibe'nin adamları peşine düşüyor, ses dalgalarıyla etkisiz hale getirilmeye çalışılıyor.
Ama yaralı haldeyken bir sınır devriyesi buluyor onu.
Aynen, bulup Orgoreine'e getiriyorlar. Oradaki başlangıcı da pek parlak değil. Hastanede sorgulanıyor, zorunlu ikamet izni veriliyor ve sonunda Mishnori şehrindeki devasa buzhanelerde işçi olarak çalışmaya başlıyor.
Mishnori, Karhaide'nin başkenti Erhenrang'dan çok farklı bir yer anladığım kadarıyla.
Evet, çok daha düzenli, planlı, bürokratik bir yapı var ama aynı zamanda daha ruhsuz, daha baskıcı bir atmosfer hakim. Orada Orgoreyn siyasetinin önemli isimleri olan komisörler Obüsle ve YG ile temas kuruyor. Bu arada iki ülke arasındaki gerilim de artıyor, özellikle Sinat Vadisi denilen bir sınır bölgesi yüzünden.
Tam da bu sıralarda Genly Ai de Orgoreine'e geçiyor.
Evet, o da Karhide sınırında bir pusuya düşürülüyor. Canını zor kurtarıp mülteci olarak Orgoreine'e sığınıyor. Mishnori'nin düzeni, Karhile'nin kaosundan sonra başta Ayı'ya iyi geliyor aslında.
İyi karşılanıyor hatta. Komiser Şuzgis adında bir yetkili ona ilgi gösteriyor.
Gösteriyor ama işin aslı farklı. Karhide yönetimi Ayı'nın yerini gizlemeye çalışsa da Orgoreine'deki yetkililer onun kim olduğunu, neden geldiğini çoktan öğrenmişler.
Ve bunu kendi lehlerine kullanmak istiyorlar muhtemelen.
Tam olarak öyle. Orgoreyn yönetimi Ayin'in ekumen teklifini Kararhaide'ye karşı politik bir koz, bir silah olarak kullanma niyetinde. Fakat bu görünen ilginin arkasında daha karanlık bir oyun var. Sarf adında her şeye sızmış bir gizli polis teşkilatı.
Gölge gibi takip ediyorlar yani Ai'yi.
Aynen öyle. Ai sürekli gözetleniyor. Obzele ve Yege gibi politikacılar ilgi gösterir gibi yapsalar da Sarf'tan çekindikleri çok belli. Hatta Gaum gibi Sarf ajanları Ai hakkında dedikodular yayarak onu itibarsızlaştırmaya çalışıyor.
Ve bu karmaşanın ortasında Ai ile Estraven Mishnoi'de tekrar karşılaşıyorlar.
Karşılaşıyorlar ama Ai, Kararhay'da yaşadıklarından dolayı Estraven'e hala mesafeli, hala güvensiz.
Estraven onu uyarmaya çalışıyor ama değil mi? Sarf tehlikesine karşı.
Defalarca uyarıyor ama Ai bu uyarıları ciddiye almıyor, hatta belki biraz küçümsüyor, komplo teorisi gibi görüyor ve maalesef beklenen oluyor. Ai, Sarf tarafından bir gece ansızın tutuklanıyor.
Ve kendini bir çalışma kampında buluyor. Pulfelfen Gönüllü Çiftliği. Adı gönüllü ama hiç de öyle değil sanırım.
Hiç değil, çok acımasız bir yer, koşullar korkunç, mahkumları kontrol altında tutmak için onlara ilaç veriyorlar. Anti-kemer hormonları. Bu ilaçlar onları cinsel olarak etkisiz hale getiriyor, uyuşturuyor, pasifize ediyor.
İradeyi kırmaya yönelik bir sistem yani.
Tamamen öyle. Sürekli sorgulamalar da cabası. Ayın dünya kökenli yani Terran biyolojisi bu ilaçlara çok daha şiddetli tepki veriyor. Zehirleniyor adeta, sağlığı hızla bozuluyor. Kampın asıl amacının iradeyi kırmak, insanları biyolojik olarak kontrol edip ruhlarını ezmek olduğunu anlıyor.
Tam umutların tükendiği bir an.
Evet, tam o anda. İnanılmaz bir şey oluyor. Kurtarıcısı yine Estraven.
Bu kısım gerçekten inanılmazdı. Nasıl başarıyor?
Müthiş cesur ve zekice bir planla. Sahte belgelerle gardiyan kılığına girip kampa sızıyor. Ai'yi perişan halde buluyor, sonra Handara öğretilerinden öğrendiği Dotte gücünü kullanıyor.
Dotte gücü, o neydi tam olarak?
İrade gücüyle fiziksel gücü anlık olarak inanılmaz derecede arttırma yeteneği gibi bir şey. Bu güçle Ai'yi bayıltıp sırtında dışarı taşıyor. Elektrikli çitleri aşıyor ve önceden kampın yakınına sakladığı kızak ve malzemelerle Ai'yi alıp kuzeye, devasa Gobrin buzuluna doğru kaçırıyor.
İşte kitabın belki de en çarpıcı, en unutulmaz bölümü burada başlıyor. Buz üzerindeki o destansı yolculuk.
Kesinlikle. Hedefleri çok zorlu. Kışın en çetin zamanında 800 millik yani yaklaşık 1300 kilometrelik Gobrin buzulunu geçerek Karhayde'ye ulaşmak. Tam 81 gün sürecek bir ölüm kalım mücadelesi.
Koşullar akıl alır gibi değil.
Gerçekten öyle. Sıcaklık sık sık eksi 40 derecelere düşüyor. Ateş tepeleri denen bölgede aktif volkan tehlikesi var. Devasa buz yarıkları, yön kaybettiren kar fırtınaları, o meşhur beyazlık.
Erzakları da sürekli azalıyor tabii.
Tabii, yiyecek, yakıt, her şey kısıtlı. Ama işte bu akıl almaz zorluklar Ai ile Estraven arasındaki o görünmez duvarları da bir bir yıkıyor.
Ailenin Estrever'a karşı güvensizliği yavaş yavaş yok oluyor.
Yerini derin bir saygıya, güvene ve hatta, evet, sevgiye bırakıyor.
Birlikte hayatta kalmaya çalışırken saatlerce konuşuyorlar. Kültürleri, cinsiyet algıları, felsefeleri üzerine. Ben ve sen arasındaki o temel ayrım ve bağ üzerine kafa yoruyorlar. Ai, Estraven'ın dünyasını, onun bakış açısını anlamaya başlıyor.
Hatta telepati denemeleri bile yapıyorlar.
Evet, Ai ona zihin konuşmayı öğretmeye çalışıyor. Estraven başta çok rahatsız oluyor bundan. Zihninin mahremiyetinin ihlali gibi görüyor ama zamanla buna yeteneği olduğunu da keşfediyorlar.
Ve bu süreçte birbirlerinin hayatını kurtarıyorlar defalarca.
Özellikle Estraven'in Ai'yi bir buz yarığına düşmekten son anda kurtardığı o an var ya, o an aralarındaki bağın ne kadar güçlendiğini gösteriyor. Bu sadece fiziksel bir kurtarma değil, Ai'nin içindeki son güvensizlik kırıntılarını da silip süpürüyor adeta.
Ve onca zorluğa, onca tehlikeye rağmen başarıyorlar.
Başarıyorlar. Buzulun diğer tarafına ulaşıp Karhide topraklarına ayak basıyorlar. Kurkurast adında küçük bir köye varıyorlar. Medeniyete dönmek bir yandan bir rahatlama ama.
Ama yeni bir tehlike demek aynı zamanda. Estraven hala bir sürgün.
Evet, tanınmaktan, yakalanmaktan korkuyor. O yüzden Karhide içinde güneye doğru çok dikkatli bir şekilde ilerliyorlar. Sassinot kasabası yakınlarında Estraven'in eskiden yardım ettiği Tesisher adında bir çiftçinin evine sığınıyorlar.
Ay, buradan gemisine sinyal göndermek için kasabaya gidiyor.
Gidiyor. Ancak geri döndüğünde korkunç bir manzarayla karşılaşıyor. Tesisher ödül için Estraven'e ihanet etmiş, yetkililere haber vermiş.
Olamaz.
Estraven kaçmak zorunda kalıyor. En yakın sınır olan Orgoreyn sınırına doğru kayaklarıyla hızla ilerliyor. Sınır muhafızları peşinde. Tam sınıra ulaştığı anda teslim olmak yerine kayaklarıyla doğrudan muhafızların üzerine gidiyor.
Ve vuruluyor.
Evet, vurularak öldürülüyor. Bu an Ai için tam bir yıkım. Hem fiziksel olarak tükenmiş, hem de en yakın dostunu, yoldaşını kaybetmiş durumda ruhsal olarak çökmüş.
Estraven'in ölümü çok trajik ama bir yandan da sanki kendi seçimi gibi.
Evet, bu da düşündürücü. Belki Karhide yasalarına göre yargılanıp küçük düşürülmek istemedi. Belki de Ai'nin görevini tehlikeye atmamak için kendini feda etti. Ya da bu onun son direnişiydi, kim bilir. Ai'nin yası ve hastalığı derken hikayenin son bölümüne geliyoruz.
Ayı iyileşince Kral Argaven onu Erhenrang'ı çağırıyor. Orada ilginç bir gelişme oluyor.
Evet, Aterhort'ta tanıştığı o bilge dokumacı Faxe artık Kraliyet Konseyi'nde oldukça etkili bir konuma gelmiş ve Ai'ye destek oluyor.
Kralla ikinci görüşmesi nasıl geçiyor?
İlkinden çok farklı.
Argaven, belki Orgoreyn'e karşı stratejik bir hamle olarak, belki de Estraven'in ölmeden önce gizlice ulaştırdığı bilgiler sayesinde Ekümen İttifakı'nı kabul ediyor.
Sonunda başardı yani Ai. Ama Estraven'in itibarı ne oluyor?
İşte orada politika yine devreye giriyor. Ay, Estraven'in adının temize çıkarılmasını istiyor ama kral bu isteği sonraya bırakalım diyerek geçiştiriyor. Bu da politikanın kişisel bağlardan, vefadan ne kadar uzak olabildiğini gösteriyor.
Ve sonunda Ai'nin Ekumen gemisi iniş yapıyor. Diğer elçilerle buluşuyor.
Evet, gelen elçiler arasında kadınlar da var tabii. Ay, onlara bakınca kışta geçirdiği 2 yılın onu ne kadar değiştirdiğini fark ediyor. Kendi türüne bile bir miktar yabancılaşmış hissediyor kendini.
Kitabın sonu da çok anlamlı bence. Ai, Estraven'e verdiği sözü tutuyor.
Evet, onun memleketi Estre'ye gidiyor. Orada Estraven'in küçük oğlu ve aynı zamanda mirasçısı olan genç Lord Sorfhart'la tanışıyor. Bu buluşma onca trajediye rağmen bir umut, bir devamlılık hissi veriyor. Estraven'in mirasının kurulan o derin bağın bir şekilde yaşayacağını gösteriyor.
Gerçekten inanılmaz bir yolculuktu. Başlangıçta şüphe ve korku vardı, farklılıkların yarattığı duvarlar vardı, politikanın karanlık oyunları vardı ama sonunda bütün bunlar aşıldı ve derin bir anlayışa, güvene, sarsılmaz bir dostluğa ulaşıldı. Bu kitap o kadar çok katmanlı ki.
Kesinlikle. İletişim kurmanın ne kadar zor olduğunu iliklerimize kadar hissediyoruz. Kelimelerin, jestlerin, hatta sessizliğin bile kültürden kültüre nasıl bambaşka anlamlara gelebildiğini görüyoruz.
Kültürler arası anlayış ne kadar hassas bir denge üzerinde duruyor. Yanlış anlaşılmalar ne kadar kolay oluyor. Bunu çok net gösteriyor.
Ve politikanın, özellikle de o başkasına duyulan korkunun nasıl yıkıcı bir güce dönüştüğünü görüyoruz. Kişisel sadakatle toplumsal ihanet arasındaki o ince, bulanık çizgiyi sorguluyoruz sürekli.
Tabii bir de cinsiyet meselesi var. O çift cinsiyetli toplumu, sizin ve bizim dünyamızdaki cinsiyete dayalı bütün o rolleri, beklentileri, güç ilişkilerini adeta dinamitliyor.
Bizi yeniden düşünmeye zorluyor. Cinsiyetin ötesinde sadece insan olmanın ne anlama geldiğini soruyor bize. Hatta vatanseverlik kavramı bile Estraven'in hikayesi üzerinden yeniden tanımlanıyor sanki. Onun için vatanseverlik körü körüne bir bağlılık değil de korkuya değil sevgiye dayanıyordu.
Ve en başa dönersek o söze, ışık ve karanlık. Kitap boyunca bu ikilik, bu karşıtlıkların birlikteliği sürekli karşımıza çıkıyor, değil mi?
Sürekli.
Harkit ve Orgoreyn, Ai ve Estraven, Handara ve Yomeşta felsefeleri, yaşam ve ölüm, erkek ve dişi, Le Guin bize bunların birbirine düşman kutupları olmadığını, aksine birbirini tamamlayan, hatta birbirinin içinde var olan bir bütünün parçaları olduğunu fısıldıyor adeta.
Peki siz bu uzak dünya kışı ve onun sıra dışı sakinlerini dinlerken kendi dünyanız hakkında neler düşündünüz? Bu çift cinsiyetli toplum sizin kendi hayatınızdaki, kendi toplumunuzdaki ayrımlar, ön yargılar, iletişim kurma ya da belki kuramama biçimleriniz hakkında size neler fısıldadı?
Estraven'in o trajik sonu ve Ai'nin geçirdiği derin dönüşüm, bizden farklı olanla öteki dediğimizle köprü kurmanın bedeli ve belki de ödülü hakkında size hangi düşünceleri uyandırdı?
Ursula K.G. Le Guin, kitabın ön sözünde çok çarpıcı bir şey söylüyor. Gerçeğin hayal gücüyle ilgili bir mesele olduğunu öğrettiler bana. Ve şöyle devam ediyor, kurmaca yazarları gerçeği arzularlar ama bunu acayip ve sapkın bir tarzda yapmaya girişirler. Bütün bu yalan çıkırdığını yazmayı bitirdikten sonra da işte derler, gerçek bu işte.
Ne kadar güzel ifade etmiş.
O zaman son bir soruyla sizi baş başa bırakalım. Bu fantastik, bu yalanlarla örülü hikayenin içinde sizin kendi gerçekliğinize dair gördüğünüz, belki daha önce hiç fark etmediğiniz bir gerçek, bir metafor var mıydı? Sizin dünyanızdaki, sizin kendi içinizdeki ışık ve karanlık dengesi nasıl çalışıyor? Bu yolculuktan sonra aklınızda en çok kalan, sizi en çok düşündüren ne oldu?
Eğer bu incelememizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca yorumlarınızın bizim için çok değerli olduğunu belirtmek isteriz. Başka bir derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.